Evladım, rabıta dediğimiz hal, gönlün gönle bağlanmasıdır. Arapçada rabt kökünden gelir. Bağlamak, düğümlemek, bir şeyi bir şeye sağlamca tutturmak demektir. İşte kulun kalbi de böyledir. Dağılır, savrulur, dünya sesleriyle unutkan olur. Rabıta gönlü hakikate bağlamak, kalbi dağınıklıktan toplamak için yapılan manevi bir yöneliştir. Rabıta, mürşidin şahsına değil, onun temsil ettiği nura, onun taşıdığı hakikat ışığına yönelmektir. Biz deriz ki evladım, mürşid aynadır. Hakikati yansıtır ama kendisi hakikat değildir. Sen rabıta ettiğinde aynaya değil, aynada görünen ışığa yönelirsin. Evladım, rabıta bir ibadet değildir, bir sevgi disiplinidir. Kalbi eğitmenin, nefsi terbiye etmenin, yönünü hakka çevirmenin adıdır. Kalbin bir şeyle meşgul olmazsa, nefis başka şeyleri doldurur. İşte rabıta, kalbi boş bırakmamak, onu ilahi yola sabitlemektir. Bazen dersin ki, efendim, kalbim karışıyor, zihnim dağılıyor. Ben de sana derim ki evladım, kalbini bir nura bağla, o nur seni hak yolunda tutar. Bir geminin halatı nasıl limana bağlanırsa, senin kalbinde rahmet limanına böyle bağlanır. Rabıta sevgiyi diri tutmak, yönü korumak, iç alemi berraklaştırmaktır. Mürşid, gölge, hak güneştir. Gölgeye yönelmek, güneşi daha iyi görmektir. Ve unutma evladım, Rabıtası sağlam olanın kalbi kaymaz, yolu şaşmaz. Çünkü gönlünü nereye bağlarsan, kaderin oraya doğru yürür.